Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle yeni bir video ile tekrardan bir arada bulunmaktayız. Bugünkü videomuz bir kutu açılım videosu olacak. Bugünkü biraz daha hobiye yönelik, biraz daha hayalperest bir video olacak bu kutu açılımı. Şimdi şöyle, ben biliyorsunuz birçoğumuzun evinde kablolu TV'ler var, uydular, çanak antenleri var ve buralardan belgeseller izliyoruz. Benim de en çok izlediğim Discovery Channel kanalında Altın Avcıları adlı bir program var. Felaket derecede adamlar tonlarca toprağı işliyorlar ve içerisinden işte 1 kilo altın tozunu çıkartmak için göbekleri çatlıyor. Şimdi tabii sadece bu fabrika ürünleriyle altın üretimi değil de bazen de şeyi gösteriyorlar. Bazı yerlerde böyle nehir kenarlarına gidiyorlar. Ellerine alet alıyorlar. İşte ne bileyim çapadır falan. Sonra elek. Bunları eliyorlar işte toprağa. İçerisinde işte nodul mu diyorlar. Böyle bir altın parçacıkları buluyorlar falan. Böyle çığlıklar. Gerçekten çok eğlenceli ve çok zevkli. Bence tamamen yani ne bileyim, kimisi balık tutar, kimisi ava gider, kimisi koşar, kimisi yürüyüş yapar, kimisi dağcılık yapar, kimisi offroad yapar arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum, hani bu benim yapmak isteyip de yapmadığım fakat düşüncesinden dahi zevk aldığım bir aslında hobi olabilir. Yani ben ne bileyim bu tarz bir şey yapacak olsam, bir çanta hazırlasam çantanın içinde neler olurdu videosu gibi bir şey oldu bu video aldıklarım. Yani ara ara parça parça aldığım ürünler var arkadaşlar. Mutlaka unuttuğum birçok ürün vardır ki ben bu ara ara aldığım ürünleri şu anda bir araya getirdim. Sizlere bunların kutu açılımlarını yapacağım. Neler almışım inanın ben de hatırlamıyorum yani şu anda. Bakacağız sizlerle beraber. Öncelikle elimde şu küçük parçalarla başlamak istiyorum ama küçük dediğime bakmayın, ağır bir ürün. World Express, yani büyük ihtimalle ben bunu yurt dışından almışım ama ne olduğunu bilmiyorum. Cidden ağır bir ürün. İçindeki neyse hakkını veriyor ağırlık bazında. Şöyle açmak istiyorum ben bunu. Sanırım bu faturası. Evet, kesinlikle yurt dışından almışım arkadaşlar. Bunu tekrardan içine sallayalım. Şunu da şuraya atalım. Şöyle bir ipi var. Büyük ihtimalle yani kemere ya da ele ya da bir yere tutturmamız lazım düşürmemek için. Zannedersem arka kısmında yani şöyle şey gibi duruyor. Sanki bir bıçağın sırt kısmı, yani arka kısmıymış gibi duruyor ama ne almışım bir bakalım. Kabzası. Anam. Evet.
Evet arkadaşlar, <laughs> bir tane el feneri almışım ama sağlam bir el feneri. Aynı zamanda jop olarak da kullanabilirsiniz bunu. Bu şarjlı bir el feneri büyük ihtimalle. Çünkü içerisinden evet micro USB'li ve USB olacak şekilde bir şarj aparatı çıktı. Şöyle aynı zamanda içerisinde çakmaklık soketi var arkadaşlar. Sanırım bir 20.000 lümen miydi? 10.000, 12.000 lümen miydi? Neydi bunun? Şu arka tarafını açmak istiyorum. Ne olduğunu merak ettim. Umarım bozulmaz. Ha. Burada şarj edilebilir pilleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Piller 3.7 voltluk 6800 miliamperlik iki tane şu boyda pili var. Şöyle göstereyim size. Bunları tekrardan sokayım buraya. Yani ileride olur da pilleri biter, nem alır, oksitlenirse buradan değiştirebiliriz bunları. Ama cidden ağır. Yani ağır olması dış gövde metal. Ağır olması, evet. Odaklama şeyi de var arkadaşlar. Şu şekilde. Sanırım 4 tane fonksiyonu var burada. Üzerinde şuradan USB yapabiliyorsunuz. USB ile şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şöyle, bu illa daha çıkmak zorunda değilsin. Yani atıyorum altın arıyorum ya da maden arıyorum ya da madeni boş ver ya. Mesela kristal arıyorsun. Bu tarz şeyler için ya da onu da geçtim. Yani artık bu aralar biliyorsunuz deprem çok fazla oluyor. Evde mutlaka el fenerimiz olması gerekiyor. Ha, illa bu kadar büyük olmak zorunda değil ama tüm işleri de bir arada kullanabilmek için böyle bir şey alabilirsiniz. Buradan şarj oluyormuş yan tarafından. Şimdilik kapatalım bunu. Çalışma sistemine bir bakalım bunun. Oo. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim ben. Arkamdan nereye görünüyor? Arkam görünüyor. Şöyle uzattığımda odaklama yapıyor. Görünüyor mu oradan bilmiyorum ama şöyle monitörde göstereyim. Geriye çektiğinizde büyüyor. Gerçekten ışıklarım açık. Ona rağmen aydınlık oldu yani. Oo, balıklar bile korktu yani işin açıkçası. Aydınlatması efsane arkadaşlar. Hele ki gece çok daha fazla olacağına eminim. Ki hatırladığım kadarıyla geçici körlük yapıyordu bu. Bir başka moduna basalım. Bu ne? Bir tık azaldı. Bu sanırım polis mi diyorlar. Bir daha açalım. Tamamı açıldı.
Bir tık kısıldı. 2. Polis modu. 3. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer bir ürüne. Yine aynı az öncekinin ebatlarındaydı. Fakat bu ürün şöyle söyleyeyim, boyutu olarak aynı ama diğeri bayağı ağırken bu bayağı bayağı hafif. Bunu açmışım burasından. Büyük ihtimalle kontrol amaçlı açmışım. Bu da World Express'te gelmiş. Yine bunu da yurt dışından almışım arkadaşlar. Niye yurt dışından tercih ediyorum böyle, böyle ürünleri? Ne yazık ki bunlar yurt dışında atıyorum 150-200 lira civarında ya da 100 lira civarındayken ülkemizde satıcılar sayesinde bu ürünler 200, 300, 400, 500 gibi fiyat aralıklarına çıkabiliyor. Tabii onlar da kazanacaklar, doğrudur ama yani bir üründen %500, %700'lük kar marjı koyduğun zaman insanlar yurt dışına yöneliyorlar. Burasını açmışım daha önceden, kontrol içindir. Bu büyük ihtimal elektronik bir üründür. İçerisinden bir şey çıkmıyor. Bunu oraya gönderiyoruz. Yine az önceki el fenerinin kutusu gibi bir kutu. Anladım. Bu da arkadaşlar şimdi efsane bir havuç çıkarıyorum size. Elektronik bir havuç. Gördüğünüz gibi. Şöyle. <laughs> Değişik ürünler var içinde. Şu ne? Burada da bir şeysi var ama bulamadım. Heh. Bu kullanım kılavuzu gibi bir şeysi zannedersem. Evet arkadaşlar, bu ne? Bu bir pointer arkadaşlar. İsmi pointer diye geçiyor bunun. Bu ne işe yarıyor? Bu bir metal dedektörü arkadaşlar. Yani dağa bayıra gittiniz. Dikkatinizi çeken bir şeyler oldu ya da atıyorum ne bileyim toprağa eliyorsunuz falan. Onun içerisinde metal var. Bunu genelde izlerseniz belgesellerde falan görürsünüz bunu. Ya da YouTube kanallarında görmüşsünüzdür, bazı arkadaşlar, defineci arkadaşlar var. İşte yer ararken işte metal bir şey var mı diye yakınlaştı, dıt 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 şeklinde ötüyor. Zannedersem bir de ışığı olması lazım diye hatırlıyorum ben bunu. Bu nasıl çalışıyormuş? Buna bir bakalım. Evet, 9 voltluk pille çalışıyormuş arkadaşlar. Pointer'mış bu da. İsmi Pointer yani. Bu ne ya? Ha. Sanırım buraya takıyoruz. Arka kısmına 9 voltluk bir pil takıyorsunuz arkadaşlar. Artısı eksisine gelecek şekilde. Evet, hemen yan tarafta pilim varmış. Bir deneyelim. Dıt dıt dıt. Aynen. Böyle mi koyacağız? Koydum. Arkadan taktım. Işık mışık. Ha, vallahi yandı. Işık hep yanacak mı ya?
Vallahi çalışıyor. Şimdi bak şöyle yapalım. Bu zannedersem kemerinizi ya da kol kısmınızı atıyorum bir yerinize nereye takacaksanız bu pointer'ı böyle... Oo, çok iyi. Basıyorsunuz, basıncı kapanıyor kendisi. Bunu içine sokuyorsunuz düşmemesi için ya da kemerinizde de takabilirsiniz. Arka tarafında yine düşmemesi için bir yaylı bir mekanizması var arkadaşlar. Şimdi test edelim. Mesela bunun metal bir kısmı var. Şurada gördüğünüz gibi çıt çıt amaçlı. Üstüne kağıt koyalım. Açalım pointer'ımızı. Açtığımızda dıt diye bir ses geliyor. Işığı var. Yalnız bu ışığın sürekli yanıyor olması biraz sıkıntı, pili erken bitirir. Mesela gezdirelim. Aa, bir ses al, dıt dedi. Dur bakayım. Heh. Yaklaştırdığınızda sesin seriliği artıyor, sesi artıyor arkadaşlar. Bakın. Evet. Şimdi bu kağıdın altından alması tamam, sıkıntı değil. Anam. Alması sıkıntı değil. Şunun kullanım kılavuzunu kaldıralım. Bunu da oraya uçuralım. Aslında bir tane bozuk para gibi bir şey olsa. Aa, şurada şey var. Bunu deneyelim. Bir tane metal geçme halkası var. Normal ötüyor bununla da. Yaklaştırdığımda. Evet. Bunu şimdi arkadaşlar şeye koyacağım. Burada benim kesilmesini engelleyen bir matım var. Yüzey matı. Şöyle yapalım. Burada sanırım lambanın metalinden de algılıyor. Niye böyle oldu? Abi adam buradan algılıyor ya. Şöyle biraz uzağa koyalım. Aa, vallahi algılıyor ha. Bak. Buralarda bir algılama yok. Burada ne algılıyor arkadaşlar? Burada lambam var. Dediğim gibi metali yoğun yani. Şöyle soldan soldan yürüyelim. Hani böyle biz maden aramaya gelmişiz de arıyoruz öylesine. Evet burası. Osman koş buraya kız. Aynı zamanda titriyor arkadaşlar. Bu özelliği de güzel. Hani olur da o esnada bir inme iner, kulaklarınız tıkanırsa elinizin titreşiminden bunun sinyal verdiğini anlarsınız. Evet arkadaşlar, şimdiki ürünümüz bir büyüteç. <laughs> Şimdi tabii altın arıyoruz. Yani değerli taşlar arıyoruz. Sadece altın da değil. Yani kuarts çıkar, atıyorum ne bileyim yeşim taşı çıkar, ne bileyim oradan safir çıkar falan filan. Hayatımda görmüşlüğüm yok hiçbirini. Görsem de tanımam. Yani ne bileyim olması gerekiyor diye düşünmüşüm herhalde ya da büyüteç her eve lazım yani.
Bunların hastası olan var mı içinizde? Yani böyle bastığında hani çıkarttığı şu çıtır çıtır. Benim annem hastası bunların. Özellikle biriktirip ona gönderiyorum yani. Bunu da oraya atalım. Elimde LED'li ve 3x zoom yapabilen bir tane arkadaşlar şey var. Büyüteç var. 250 lümen diyor. Ha, zannedersem üstündeki LED'leri 250 lümen. Bu ışıklı olmasını seçmemin nedeni bence hani yakına girdiğimizde baktığımızda eğer daha iyi aydınlatırsa oranın görünmesi daha iyi olur. Ama büyütüyor. Yani yalan değil. Yani şöyle. Şimdi elimde mesela küçük bir şey var. Silgi tozu kalmış. Yani ben normalde de görüyorum bunu. Ama bunu yakınlaştırdım. Çok büyük bir şey etki eder mi? Yani etmez. Ama elinizde ekstra merceğiniz varsa yani buna bir upgrade çakabilirsiniz. Elimde kalem pilim var mı? Aslında kalem pilim var. Bunu bir deneyelim kalem pili ya. Şuradan sökelim kırmadan. Plastik olması iyi değil ama yani bu kırılma olasılığı çok yüksek. Hemen takalım. Merak ettim ne kadar. Oo, sağlam. Yani süper. Vallahi ışığı iyi. Bence güzel. Bakıyorum. Evet, bu kesin altın yani. İki tane pile 3 watt değerindeymiş. Falan filan. Bunu da gönderiyoruz diğer tarafa. Şimdi bir büyük paketimiz daha var. Bu büyük paketi de açmışım ben daha öncesinden kontrol amaçlı. Ha evet, bu şimdi şöyle dağa taşa çıkmanıza gerek yok bunun için. Bu bahçe ve hobi işleriyle saksı bilmem nesi çiçeği olan insanlar için kullanabileceği bir malzeme türü. Ama dediğim gibi sağa sola dağa taşa çıkıyorsanız da götürmeniz gereken malzemelerden bir tanesi. Çünkü orada tırnaklarınızı da kazmayacağınıza göre bu ürünleri kullanacaksınız. Yani bunu bahçe için de alabilirsiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunu ben bahçe için almışım. Evde kullanmak için. Ama tabii bu da maden ve altın arayıcı arkadaşlar için olmazsa olmazlarından 3 adet tırmık. Zaten kaplama alanı olarak çok büyük bir yer kaplamadı bunlar. Yani benim şuradaki kesilmez olan matım yaklaşık olarak 60 santim civarında. Daha 60 santimin yarısı bile dolmadı. Gösteririm birazdan. Şimdi şöyle bakayım. Heh. Bu arkadaşlar zaten altın arayıcılarının olmazsa olmazlarından bir tanesi. Ne? Tabii ki arama için ne deniyor bunun ismine? Çanağı mı deniyor? Arama çanağı. Evet. Hani bu eski kovboy filmlerinde bile vardır ya. Ta o zamanlardan şöyle çevirirsin falan. Bunu bir açalım.
Siyah almamın nedeni şu arkadaşlar. Yani dediğim gibi nehir kenarına gittiniz ya da herhangi bir toprak bölgesinde arama yapacaksınız, eşeleme yapıyorsunuz. Tabii ki çıkaracağınız o nodullar, küçük altın zerrecikleri sarı olacaktır. Siyahta daha çok belli olacağını düşünerekten bunu aldım. Ama evrensel rengi bunun normalde asker yeşilinin tarzında. Böyle tırtırlı seçmemin nedeni kimileri şöyle sadece bir kısmında şöyle yarım tırtıl vardı. Ama bunda dikkat ederseniz farklı yapılarda ya da farklı bant genişliklerinde bentleri var. Bunu özellikle seçtim. Yani sizin şöyle daha büyük nodullar için burası, daha orta boy ve en küçükleri için tarama çanağı bu şekilde. Bence yani hayatımda yapmadım ama bence mantığı çok doğru ve güzel. Ben yani malzemesi de kaliteli, sert plastik yalnız. Yumuşak falan değil arkadaşlar. Söyleyeyim ben size. Yani bunu getirsen şöyle bir koysan sert bir şekilde kırılır mı bilemedim. Ama dediğim gibi şuralardaki bentlerinin 3 farklı boyutta olması benim dikkatimi çekmişti. Ve siyah özellikle istediğim bir üründü. Bunları bunun içine koyalım bence. Bunu hiç açmamışım bile arkadaşlar yani. Demek ki bu elektronik bir ürün değil. Kutusuna attım. <laughs> Domates çanağı arkadaşlar. Yani şöyle hani bir şey süzmek için çanak kullanırsınız ya böyle. Onun için bir süzgü almışım. Hatırladım yine. İki tane almışım ama iki tane almamın nedeni büyük ihtimalle kampanya gibi bir şey vardı. Hatırlıyorum. O yüzden iki tane aldım. Bunu nerede kullanırsınız? Bunları salça yaparken kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ciddi olarak söylüyorum. Hani domates ya da salçayı ne yaparsın? İşte buraya koyarsın, böyle ezersin falan. Alttan suyu akar, posası burada, kalın kısmı burada kalır ya. Bunu ne için almışımdır ben? Büyük ihtimalle mesela toprağa kürek yardımıyla alıyorsunuz, atıyorsunuz. Daha sonra altında bir tane kova koydunuz ya da büyük bir leğen koydunuz. Üstten bunu böyle yapıyorsunuz su yardımıyla bu eleklerden. Tabii sizin kalkıp da kafam kadar altın bulma şansınız yok. İnşallah bulursunuz. Şöyle göstereyim bakın. İşte yanınızda taşımanız gereken, yani ne olur ne olmaz yanında bulunsun diyeceğiniz aletler şu. Çanta zaten yarısı anca dolar bunlarla. Yani bence ben bundan sonra hani benim böyle bir çok büyük bir fırsatım olmuyor. Ancak köye falan gidersem, dağa taşa çıkarsam kesinlikle yanımda götüreceğim malzemeler olacak arkadaşlar. Videoların devamlılığı için lütfen takipte kalın. Abone olmayanları da abone yapın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.